Devam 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 Ahmet. Devam oğlum, Mami devam. Miraç, Miraç.
Hadi bravo çocuklar, bravo. Bravo Nuri.
Hadi aslanım. Evimizdeki ilk maçımızdı yeni sezonda. Ee, tabii yeni başladık. Ee, bir bir berabere bitti. Birer puan almış olduk. Ee, oyun olarak çok memnun olduğumuz bir maç değildi. Ee, evet bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama şöyle rakibe de baktığımız zaman kazanmamız gereken bir maçtı. Ee, daha fazla topa sahip olup daha fazla doğru işleri yapmamız gereken bir maçtı ama bu anlamda e, istediklerimizi tam alamadık.
Sadece kırık, kırık var. Ha, eş, eş, ben şimdi biraz evvel genç uçtum. Eşyaları indiriyordu biriyle. O şey
Oyna kaleye.
dedi şey,
İstesene.
Tamamen patlamış, kırılmış senin olacak. Çatlamış, çatlamış. Öyle bir şey yok dedi yani. Yani mekanik cam olduğu için sadece kırık kırılmış. Ama öyle açılıyor. Ben dedim ki cam.